Arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhaba. otuz Eylül Cuma günü için arkadaşlar. Birkaç karşılaşma seçtim. Gündeme tamamen bakarız değerli dostlar. Yalnız içinde yine en güvendiğim maçı söyleyeceğim. bir iki maç var arkadaşlar. Almanya iki var. Zorluk derecesi yüksek görüyorsunuz. Hannover, Hamburg, Paderborn, Darmstadt. Sporting Gil Vicente. Valla Sporting'in içinde bulunduğu durum felaket arkadaşlar. Hollanda ikide bir iki maç var arkadaşlar. Bu Roda'yı vermeden ben kupon yakalayamıyorum. Özellikle Roda'yı koyma amacım o arkadaşlar. Düne bir bakalım. Videolarıma gösteriniz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Eleştirileriniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi Hakan'ın alacağını söylemiştik. En azından kaybetmeyeceğini. Fransa'da bir arkadaş Haka... Şimdi arkadaşlar adam büyük basıyor. Abi Haka alır mı? İkinin altında oran oynamayacağım. Değerli dostlar. Şimdi tamam, Interturk'ün son maçlarını izledim, biliyorum ne durumda olduğunu. Kötü arkadaşlar. Yani bir sıfır alıyor. Tamam, maç boyu üstün. Maça da baktım. Ama yani yüksek para atıyorsunuz arkadaşlar. Yani garanti bir maç bende yok arkadaşlar. Öyle bir şey. Hip Temperen karşılıklı gol var. Bir alacaksa Temperen C S K A Moskova'nın alacağını söylemiştik. Değerli dostlar, maçlarımız geldi. Onun dışında Brezilya Ligi arkadaşlar. Maçları verdim dün. Coritiba, Cuba'nın alacağını, bir de Goiás'ın. Flamengo'nun içinde bulunduğu durum. Brezilya Kupası'nda <clears throat> finale, Libertadores'ta finale yükselen bir takımın Goiás'ın, arka, pardon Goiás demişim arkadaşlar. Fortaleza. Fortaleza'nın bu takımı yeni. Fortaleza'yı sezon başından beri takip ediyorum arkadaşlar. Böyle sonuncuydu bir ara. Tek tek de inceledim bu takımı arkadaşlar. Bu Fortaleza üzerinden çok sizden eleştiri de aldım. Müthiş bir hücum gücü var arkadaşlar. üç iki bitiyor. Oranda çok yüksek. Arkadaşım biri otuz üzeri arkadaşlar. bir dört buçuk oynamış. Ona da tebrik ediyorum. İsviçre'de bir arkadaş oynamış. Beni yanıltan Goiás ve şey maçı arkadaşlar. Yani Goiás'ı alt üstte şey yaptım arkadaşlar. Yani Botafogo'nun alması veya Goiás'ın alması benim için sürpriz olmadı. Ben maçı sıfırdan sıfır olacağını düşünüyordum. Değerli dostlar. Zaten son dakikada olmuş. Golle arkadaşlar. Çünkü ikisinin işine de geleceğini söylemiştim.
altı kırk iki zaten alt demiştik. Alttan milli ama ben üst arkadaşlar. Bu maç kesinlikle üst olacağını düşünüyordum. Buyurun. otuz yedi otuz otuz yedi. Şimdi iki maç kaldı. Burada çok su götür. Bu Cuba felaket bir takım arkadaşlar. Birkaçı da yazmış Cuba kim abi? O hep böyle o kim bu kim? İzledin mi hiç Cuba'yı kardeşim? Yok. Ha, konuşma. Ondan sonra nedir o? Coritiba bir sıfır. Normal bir sonuç arkadaşlar. bir sıfır iki sıfır en fazla. Ceará iyi takım arkadaşlar. Müthiş bir takım. Yani kötü bir takım yok Brezilya Ligi'nde. Neyse. Yani yanıldığımız burada internasyonal bir arkadaşım var. Buradan sevgiler. Böyle geçmişe de bak. yetmiş sekiz, seksen iki, seksen altı, doksan Dünya Kupası o zamanın futbolcularını böyle sayarız. Sohbetimiz vardır. O abi dedi bu maç dedi şike olur. Ben üst karşı sıfır sıfır olabilir dedi. Aynen öyle. Bu kez de sıfır sıfır şikesi oldu arkadaşlar. Bütün dünya yattı. Değerli dostlar. Yani şu forvetler gol atamıyor değerli dostlar. Alex'i, Edmilson'u, Patrick'i, Henriques'i, Carlos Depena'sı, Gabriel'i, yedekten giren Tyson, Romero, David, Mauricio arkadaşlar, Lucas Ramos'u, hangisini sayarım? Mateus Dias'ı değerli dostlar. Bu forvetler gol atamıyor. Buyurun. Şimdi bazıları Bragantino kim diyecek. Bir incele arkadaşlar. Kim olduğunu görürsün. Bragantino'nun. Artık ben saymıyorum. Sen bu Bragantino'yu bir bir de bu çıktı ya. Sen bu kim bu kim? Goiás gol atamıyor arkadaşlar. Bu takım gol atamıyor ya. Yani daha ne diyeyim, bu takım gol atamıyor arkadaşlar. Pedrinho'yu da seksen üçte alıyor. Sana da beraber. Bravo Ventura. İyi hoca, beğeniyorum ama Luan. Bu ah, hak etmiş yenilgiyi arkadaşlar da son dakikada. Neyse değerli dostlar, dün yedide altı değerli dostlar veya sekizde altı. Şans arkadaşlar. Neşeli bir anınızda kupon yapın değerli dostlar. Kupon tutacak değil değerli dostlar. Ben bunu tutturacağım. Siz onu tutturacağım deyince çevrenizdeki her şey onun olması için harekete geçer arkadaşlar. Birazcık bilinçaltınızı da ortaya çıkartın. Yani girip de böyle Maçkolik'teki Maçkolik'te kimler var? Bakın size anlatayım arkadaşlar. Maçkolik'te olanlar çok kaybetmiş insanlar. Bu bir. İkincisi, bu maç satan bir grup böyle geliyor on kişi arkadaşlar. Biri diyor ki şimdi gol olacak. Biri ilk yarı bir, biri ilk yarı iki. Zaten bunlar grup. Biri geldi mi habire ona biniyorlar arkadaşlar. Telefon ver, şunu ver, bunu ver, bilmem ne yap. Sizi kaskol. Artı bu illegal sitelerin değerli dostlar adamlar orada. Tamam mı arkadaşlar? Yani oraya girip de oradaki yorumlara bakıp yok para, hepsi hikaye, yalan konuşuyor arkadaşlar. Ya para kazansa Maçkolik'te ne işi var? Ben niye Maçkolik'te değilim arkadaşlar? Niye değilim ya? Ben sadece Maçkolik'te maç veriyorum. Değerli dostlar.
Yani oralardan çıkın. Enerjinizi yok eden. Dün biri de Gaziantep maçında beni eleştiriyor. Futbolcusu kimi sayayım abicim? Bir Figueirense diye bir futbolcusu var. dört beş. Onun Paolo Rossi seksen ikide gir neler yapmış. Tek başına Dünya Kupası'nı almış. Bir Paolo Rossi kimmiş ya? İyi olsa Fenerbahçe'de oynardı. Gaziantep'te değil, Fenerbahçe'de oynardı kardeşim. İyi futbolcu Fenerbahçe'de oynar. Yani futbol ne yapalım? Bir saatlik video mu çekelim? Bir saatlik video sayalım abicim. İşte Fenerbahçe'de önde şu var, önde arkada şu var, kanattan şöyle geliyor. Yok Alioski'si var, yok Ferdis. Ya bırakın, futbol bu değil arkadaşlar. Burada iddia oynatıyoruz. Nedir? Neyini sayayım arkadaşlar? Hannover, Hamburg. Hadi sayalım. Neyini sayacağız arkadaşlar? Glatzel'in mesela bir golcüsü var, Glatzel. Futbolcu. Değerli dostlar. Yani şimdi bir de o çıktı ya, bu futbolcu isimlerini vermek. Hayırdır, kimi? Arjantin'de şey mi sayalım arkadaşlar? Nedir o? Bravo'sunu mu sayalım dört numara? Burruchaga yedi, Olarticoechea dokuz. Onu mu sayalım? Adamlar seksen altı Dünya Kupası'nın tek başına almış götürmüş insanlar. Maradona'sı. Maradona'nın postlar, paslarını mı anlatalım arkadaşlar? Bir girin Maradona'nın attığı paslara bir bakın. Hepsi kaleciyle karşı karşıya kalmış. Schumacher'in yediği aptal golleri mi sayalım arkadaşlar? Ne yani futbolcu saymakla, yani bu işi bilmekle yok şöyle geliyor, yok böyle geliyor. Nasıl geliyor? Inter Turku hak bir iki buçuktan adam beş bin euro basmış arkadaşlar. Kuponu atayım buraya? bir iki buçuk Inter Turku. Biz maç sonu iki diyoruz. Kaybetmez diyoruz. Yok şöyle geliyormuş da, yok böyle geliyormuş da, yok bir oyuncu almış Ammar abiden de. Bırakın bu işleri ya. Arkadaşlar burada fikirlerimizi söyleriz. Burada tek tek futbolcu onu şunu şunu oynuyor, bu bunu oynuyor. Bilmem ne. Buna girersek arkadaşlar üç dört saat sıkılırsınız. Bir ders programı bile on beş dakikadır arkadaşlar. Bir de en sevdiğiniz ders olsun. En sev tarih dersi. Yalancı tarih var ya arkadaşlar, size anlattıkları, size ıslahat fermanını anlatıyorlar. Diyorlar ki değişim. Lan ne değişimi kardeşim? Adam Fransız kadınla evlenmiş, padişah, Türk padişah evlenmiş. Oranın yaşam düzenini getirmiş sana ıslahat fermanı, adı üstünde ıslahat. Sana uydurmuş, sen de bunu tarihçisin, utanır insan ya. Türkiye'nin Tanzimat'ı savunabilirsin. Bugün Fransız ihtilalini konuşuyor insanlar. Fransız ihtilali halka karşı olmuş bir darbedir ya. Siz Fransız ihtilalini anlamamışsınız. bin sekiz yüz kırk sekiz işçi neler olmuştur ya. Ya bırakın arkadaşlar ya, hepsi hikaye, yalancı size şeyler anlatıyorlar. Adam bin sekiz yüz yetmiş tarihli Fransa'da arkadaşlar bu Hegel, Karl Marx ve damadı. Karl Marx'ın damadı kimdi? Şu anda aklıma gelmedi arkadaşlar. Çok sevdiğim bir adam. İyi de yazardır. Bunlar Fransa istila ediyorlar. Bu Hegel ve Karl Marx kaçıp İngiltere'ye gidiyor. Rothschild malikanesinde kalıyor arkadaşlar. Rothschild malikanesinde kalıyor. Bütün Fransa'yı talan ediyorlar. Rothschild'in malikanesine dokunmuyorlar. Paris'te. Bu adamla gidiyor. Bunun damadı şu anda aklıma gelmedi ya. Ve bu adamın karısıyla beraber zehirlenip intihar ettiği söyleniyor. Bu mu tarih arkadaşlar? Bu mu tarih? Şüphem var arkadaşlar. Şüphem. Değerli dostlar. Yani ta, yani bir tarihi de okusanız, yani en sevdiğiniz bir konu da olsa on beş dakikadır arkadaşlar. Fazla değil. Hannover Hamburg karşılıklı gol var. bir bir skor bekliyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Paderborn Darmstadt iki iki skor bekliyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum. Sporting'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Almeria Roda şöyle bir bakalım değerli dostlar. Enerjimizi toplayalım arkadaşlar. Sevgi dolu. Böyle gerçekleri bilerek, gerçekleri konuşmaktan hiçbir zaman kaçmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman. Vallahi arkadaşlar bu maç pek üst müst gözükmüyor ama burası Hollanda Ligi değerli dostlar. Ben maç sonu iki olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Şöyle iç saha dış sahaya da bakalım. Roda'nın da ben dış sahasını beğenmiyorum arkadaşlar. Şöyle iç sahada altı gol atıp iki gol yiyen, dış sahada Roda son maçta üç üç mü kalmıştı? Ne iki iki mi üç üç mü? dokuz gol atıp dört gol. Bir bakalım. Valla bana alt gibi geldi arkadaşlar. üç üç bitmiş. üç birde yenik duruma düşmüştü. Bu F C Eindhoven'u beğendim bir. Yani bana öyle geldi. Alırsa Roda alır arkadaşlar. Breda'nın alacağını ama bu Venlo'dan ben pek bir şey anlamadım arkadaşlar. Sürpriz çıkar mı bilmiyorum değerli dostlar. Ben bir diyorum ya. Alt üst fazla girmek istemiyorum. Bu Venlo'nun Venlo bu sene de çok gol atmış. Yani altıya iki kendi evinde, yediye yedi deplasmanda. Breda altıya sekiz. Valla ben Breda'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Karşılıklı gol var. Üst olur mu bilemiyorum. Şimdi Brezilya Ligi'nde dahi bu arkadaşlar oranları değiştirdiler. Üst dediğimiz maç alt, alt dediğimiz maç üst oluyor. Mesela Brezilya Ligi'nde dün Goiás ve Internacional kesinlikle karşılıklı gol var ve üst bitmesi lazımdı arkadaşlar. Orada bir iki mesela Flamengo maçında net verdiler. Değerli dostlar, Flamengo maçını net verdiler Fortaleza. Her maçı vermiyorlar. Gelelim şeye, Bayern Münih, Bayer Leverkusen'e arkadaşlar maç bir olur. Bu Bayern Münih bunu gömer arkadaşlar. O iki beraberlikten sonra bir bakalım taraf golleri neymiş.
Taraf alt üst. Ev sahibi iki buçuk üst. Bayern Münih üç gol atar bu takım arkadaşlar. En alt derece. Ben bu maçın beş olacağını düşünüyorum. Gelelim arkadaşlar, en güvendiğim maç bu. Standard Liège. Bir acaba her zaman var. Bu Sheffield United'ın son iki maçında iyi oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Antwerp maçını da size verdiğim için <clears throat> bu maçı çok izledim. Antwerp zor kopardı arkadaşlar bu maçı. Değerli dostlar. İzledim yani maçı. Kafa kafaya maç geçti. Bir acaba var mı? Her maçta vardır bende ama bu maçta da var. Güvenmeme rağmen değerli dostlar. Güvenmeme rağmen. Ben bir iki buçuk olacak diye düşünüyorum. Karşılık gol var olacağını da düşünüyorum. Şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar diyorlar abi bize para şey kupon atıyor. Verdiğin kuponu YouTube'e arkadaşlar burada maç verirken öyle kolay değil. Karşılık gol var bir iki altmış dört. Şöyle ilk yarıya gidelim arkadaşlar. Şöyle bir ilk yarıya önce bir bakalım değerli dostlar. Yarı altı üst. Abi yarı bir nerede bu ya? Yarı sonucu bir seksen yedi dört yetmiş bir. Şimdi arkadaşlar birinci yarı bu maçta ufak deneyeceksiniz ama arkadaşlar. Ben böyle oynuyorum. Oynadığım şekli de söyleyeyim. bir var on bir on beş, iki var yirmi yedi. Bakın arkadaşlar. Yani iki bir, biri ilk yarıyı önde. Ben her maçta atan bir adamım arkadaşlar. Her maçta. Bunu arkadaşlar da diyor abi. Şimdi burada para basıyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar var. Neyin nesidir anlamadım arkadaşlar ya. Ya adam üç bin, beş bin, on bin euro atıyor arkadaşlar. Ya paranızı harcayın arkadaşlar ya. Bir de dalga geçiyorlar arkadaşlar. Bizim burada bin euro para değil. iki bin olmaz arkadaşlar. Ufak. Ben bunları atıyorum ama görüyorsunuz attığım miktarlar arkadaşlar. Küçük miktarlar atıyorum. Yani deniyorum. Porto Braga maçı hap şey Benfica verdik mi? Ya bir diyorum arkadaşlar. Sporting pardon. Sporting Standard Liège valla Porto Braga maçı arkadaşlar. Valla zor maç geldi ya Braga. Yani felaketle başladı. Değerli dostlar. yirmi üçe beş, on altıya beş. Yani bana düşük skorlu arkadaşlar. iki buçuk altı gibi geldi. Biri bir yine üç buçuk üstte basmış da basmış, basmış da basmış. İyi basmalar kardeş. Bana alt gibi geldi arkadaşlar ya. bir iki buçuk alt dört on yedi, iki iki buçuk alt dokuz yirmi sekiz. Yani ikisine deneyeceğim arkadaşlar. Porto Braga. Yani burada en güvendiğim iki maç arkadaşlar. Standard Liège ve Sporting'in alacağını düşünüyorum. Artı Braga'ya ikiden bir, Braga maçı ilk yarı iki olursa dönmez arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Maçlarımız bu değerli dostlar. Bu Angers Marsilya maçı var. Ben karşı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçın ya.
Ben bu maç karşı gol var olacağını düşünüyorum. Her iki takım da gol atar. Kim yener bir bakalım. beş doksan bir, iki seksen sekiz. iki var. Ben farklı sitede oynayan arkadaşlar biliyorsunuz. Yani altlar, üstler, çifte şanslı arkadaşlar. Son bir haftadır iyi gidiyoruz. Ha, ben bulamam abi, ben edemem abi. Adama şey yapıyoruz arkadaşlar. Adamın sitesine giriyoruz. Değerli dostlar. Orada şu diyoruz, adam gidiyor. Yani şimdi bir de şey olduk biz. Adamın memuru gibi olduk arkadaşlar. Daha yok arkadaşlar. İster bulun ister bulmayın. Değerli dostlar. <clears throat> Adama atıyorum İskoçya maçını oynuyor arkadaşlar. Bir de bana dönmüş ne diyor biliyor musun? Ya abi diyor keşke diyor maç sonu sıfır iki çifte şans iki buçuk altında oynasaydık da diyor. Bak. Ya ben insanlar çözemedim arkadaşlar ya. Yani ya dalga geçiyorsunuz. Bu başka arkadaşlar. Burada bir acayip şu maç herhalde ya. Arkadaşlar bu maç neyin nesi anlamadım ya. Jong Alkmaar maçını. Ne vermiş? Bu arkadaşlar çifte şans sıfır iki basın geçin. Grafşap kimmiş ya? Bunu da böylece verdim arkadaşlar. Değerli dostlar. Yarına bakalım. Bayağı bir açmışızdır arkadaşlar. Rothschild'lere bilmem Fransız komününe götürdünüz beni ya. Değerli dostlar. Barı Breska iyi geçer arkadaşlar. Bakacağız. Biraz daha inceleyeyim. Ben bu bin sekiz yüz altmış Münih'in alacağını düşünüyorum. Yarınki maçlar arkadaşlar. Napoli eklemek istiyorsanız. Kulüp Brugge değerli dostlar eklemek istiyorsanız. Valla Inter Roma benim bir arkadaşıma ben, ben tırsıttı ama ben tırsmıyorum ya. Ya bu hocasız bir takım nasıl? İyi kadro mükemmel arkadaşlar. Napoli'den sonra İtalya Ligi'nin en iyi kadrosunun Roma olduğunu düşünüyorum. Ama hoca yok arkadaşlar. Yani Inter alır arkadaşlar ya. Yani beni korkuttu ama Inter, Napoli, Kulüp Brugge arkadaşlar. Yani benim en garanti maçım. Werder Bremen, Mönchengladbach yine karşı koy, girmek istemiyorum. Bu Leyton Orient alır arkadaşlar. Maç sonu bir olur. Değerli dostlar. Bu maç bir olur. Şöyle bakalım. Geçen sene Napoli süperdi ama yok. Bir olur arkadaşlar bu maç. Şöyle alt üstüne bir bakalım. Tabii arkadaşlar şimdi bunu da karşılık gol var. Bir basın geçin arkadaşlar ya bu maça. üç altmış iki. Basın geçin değerli dostlar. Hele farklı sitede oynayanlar dört buçuk beştir arkadaşlar. Karşılık gol var bir. Basın geçin.
Onun dışında valla dün Spor Toto şey de yaptık arkadaşlar. Kas, valla ben bu Gaziantep'in arkadaşlar bu Trabzon'da yaşadıklarından dolayı bu Kasımpaşa'nın alacağını düşünüyorum. Kayseri Trabzon hakem farkıyla Trabzon valla Ankara Gücü alacaksa gol yemi, yenik duruma düşmeyecek arkadaşlar. Alacaksa. Yani Ömer Hoca da Ömer de herhalde değil mi? O arkadaşlar bir bakalım. Ümit Hoca mı Ömer Hoca mı? Ömer Erdoğan ya. Ömer Erdoğan arkadaşlar. Bakalım ne olacak. <coughs> Bunun karşı gol varı neymiş arkadaşlar? Hiç gol yemeyen Bay Emre Belözoğlu. bir altmış bir. Ve tabii her zaman Ankara güçlüyüz arkadaşlar. O şey yani o değişmez arkadaşlar. Valla ben Galatasaray diyorum arkadaşlar ya. Ve Galatasaray Fenerbahçe maçını da dört gözle bekliyorum. Galatasaray'ın orta sahası müthiş bir orta saha arkadaşlar. Yani örneğin Beşiktaş Fenerbahçe yani Crespo'lu şu anda yani Türkiye Ligi'nde arkadaşlar takımına en faydalı yabancı Crespo ve Beşiktaş'taki Gazel. Gazel'in oynayacağı belli değil değerli dostlar. Bunlar mesela geçen sene Bakasetas o sakatlık öncesi nasıl Trabzon götürdü değerli dostlar. Ama en faydalı arkadaşlar oyuncu Crespo değerli dostlar. Fenerbahçe'de. Yani böyle bir maç yapacağız. Yarın çok gündem çok arkadaşlar. Buradan çok para çıkar. Yani iyice incelememiz lazım değerli dostlar. Çok. Ben biraz da inceleyeceğim. Şimdi birkaç maç var. Mesela bu İngiltere ikiden çıkarttım. Bir iki maç daha çıkartırsam Championship İngiltere bir iki, yani burada en güvendiğim maç Leyton Orient arkadaşlar. Nerede bu? Bu. Şu anda en güvendiğim o arkadaşlar. Bakacağız. Ben bu Grimsby'nin yanılmıyorsam dün maç oynadı arkadaşlar. Veya bir gün. Yani adamlar futbol oynatıyor arkadaşlar. Öyle affetmiyor. Bu iptal olan maç, aa, Charles almış arkadaşlar. Dün oynandı. Arada üç gün önce demek ki ne üç iki maçmış. Orada iptal olmuş. Bak bu maçı adamlar ne yaptı? Çarşambaya koydu arkadaşlar. Yani hak geçirme yok. İşte böyle. Ondan Premier Lig. Arkadaşlar senin ligin gibi hakeme çık şu maçı kazandır. Senin yöneticin çıksın şu takım şampiyon olsun. Şu bir, şu iki, şu üç. Öyle bir futbol yok. İşte bu. Değerli dostlar. Grimsby Charles almış. Ne olmuş? Vallahi iki, iki buçuk.
<coughs> Fena bir takım değildi. Bu maçın da arkadaşlar. Nerede? Bunu da işaretlerim. Salford'un alacağını ama bir iki buçuk alt, bir üç buçuk alt arkadaşlar. Hatta bir bir buçuk alt. Değerli dostlar. Hatta ilk yarı sıfır, ikinci yarı bir. Değerli dostlar. Grimsby'nin ikinci yarı düşeceğini düşünüyorum. Sıfırdan bir. Tabii bu futbol benim düşüncem değerli dostlar. Charles kimle oynuyor? Krave ile oynuyor. Buyur arkadaşlar. Tabii ki fizik ilgilendirecek arkadaşlar. Ne derecede bu? Bir bakalım. Krave dört üç üç on iki on bir on üç on. Şöyle iç sahaya bakalım arkadaşlar. üç iki hiç yenilmemiş. Deplasmana bakalım. Krave iki bir üç. Karşılıklı gol var. bir bir iki iki arkadaşlar. Basıp geçeceksiniz böyle maçlara. Bu burada en McDonald's Peterborough maçı iyi geçer arkadaşlar. Peterborough'da artık son maçı aldı. Söylemiştik, alt dedik. Bir arkadaşlar yine üstleri döşediler arkadaşlar. Adam beş hafta yenilmiş. üç buçuk, dört buçuk arkadaşlar. Risk arkadaşlar. Ben maç bir sıfır iki sıfır bekliyordum. iki buçuk şansınıza geldi, onu söyleyeyim. Değerli dostlar. Yani üç hafta beş hafta yenilen bir takıma böyle üst müst oynanmaz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben bu Lincoln'un deplasmandaki maçlarına basıyorum. Ha bu Bolton iyi takım. Ama yine basacağım arkadaşlar. Ben bu takımı gördüğümü deplasmanda oynuyorum. Değerli dostlar. İki, iki hafta mı acaba salı çarşamba oynanıyor mu? Ona bir bakalım. Bolton biri sekizi yok, oynanmıyor. Bu maç iki olabilir arkadaşlar. Haftanın en büyük sürprizi bu olabilir. iki bir buçuk altı kırk altı arkadaşlar. Dikkat edin. Atın ufak bir şey ya. Tek maç oynayanlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Yarın da bunları vereceğiz. Dediğim gibi eklemek isteyen ekleyebilir arkadaşlar. Napoli. <coughs> Valla ben Inter diyorum arkadaşlar ya. Napoli, Inter, Leyton, Salford, bir iki tanesi Kulüp Brugge. Bu Burgos maçı da alt olur arkadaşlar. Yine bir sıfırdan sıfır, sekiz elli, altı on üç, beş yetmiş beş alt olur. Biri alırsa yani alt olur maç arkadaşlar. Aslında bu alt maçlarına bir bakalım arkadaşlar. İlk yarı nasıl bir, bunu da incelememiz lazım. Birinci yarı iki alt yok. Birinci, birinci yarı sıfır alt. Aa iki işte arkadaşlar. Bir buçuk alt. Birinci yarı sıfır. İlk yarı sıfır olur bu maç. Değerli dostlar. Bunları da öğrenelim de değerli dostlar. Buralarda iyi para var arkadaşlar.
Buralarda yani yirmi sekizler otuzlar neleri yakaladık ama her maça denediğimiz için arkadaşlar pek bir şey kalmıyor öyle. Değerli dostlar büyük para falan kalmıyor. Şöyle pazar gününe bakalım. Sion düşünüyorum arkadaşlar. Sion, Young Boys. Ama deplas yine Antwerp'in alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kırmızı kart bekliyorum. Bak, kırmızı kart. Değerli dostlar. Şimdi bir de korner morner. Valla korner için arkadaşlar Brezilya Ligi'ne müracaat edeceksiniz. Değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Brezilya Ligi'ne girelim. Arkadaşlar. Yani biri burada da korner morner için şey açmam arkadaşlar. Bakın on korner. Arkadaşlar. Korner olayı burada oluyor. Değerli dostlar. Yok şu sekiz buçuk, yok şu dokuz buçuk. Bak burada yatan vardır arkadaşlar bu maçta. Palmeiras. Bakalım arkadaşlar. Korner on altı. İlk yarıda on vardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani korner oynamak istiyorsan Brezilya Ligi'ne arkadaşlar. Bakın Internacional Bragantino. İstatistikler. Korner dokuz arkadaşlar. sekiz buçuk korner falan oynuyorsunuz ya. Korner oynayan adam burada arkadaşlar. Yani bunun için video çekmeye falan gerek yok. Brezilya Ligi'nin kornerlerini ilk yarıda on korner oluyor arkadaşlar. Nasıl bir lig olduğunu ben de bilmiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bir iki maç. Ben maçları verdim arkadaşlar. Ben maçları verdim. Ona göre oynayın. Yani kendinizi üzmeyecek. Üzmeyecek. Şu, şu Maastricht maçı da ilgimi çekmişti arkadaşlar ya. dört yetmiş üç şu <coughs> Willem Maastricht. Vallahi arkadaşlar bu ya bu oranlarda bir, şimdi bu oranlar oldu mu bu adamın handikap iki yapması lazım Willem'in arkadaşlar. Tamam, bir sıfır, iki sıfır altı. iki sıfırdan Maastricht gol atar, karşılık gol var olur arkadaşlar. bir bir buçuk üstü bir deneyin. altı otuz beş. Değerli dostlar öyle o işler kolay değil ya. Kolay yani korkutmak için arkadaşlar. Dünkü mesela C S K A Moskova maçı. bir sekiz sonra maç başlarken bir ellilere düştü. İlk önce korkuttu. Tabii biz arkadaşa dedim ama yok arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Her şey için teşekkür ederim.